Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle meslekleri öğreneceğiz. Nasıl mı? Tabii ki bilmecelerle öğreneceğiz.
Meslek denince akla ne gelir? İş deyince akla gelen ilk kavram mesleklerdir. Üretmek, hizmet vermek ve karşılığında para kazanmak için yapılan, kuralları belirlenmiş iş olarak tanımlanmaktadır.
Ben sizlere mesleklerle ilgili bilmeceler soracağım. Sizler ise bilmeye çalışacaksınız. Hadi birlikte başlayalım.
Traktör kullanıyorum, sebze yetiştiriyorum, hayvancılık da yapıyorum. Acaba ben kimim? Çiftçi.
Evrende ne var ne yok araştırır, gözlemlerim ben. Bilin bakalım ben kimim?
Astronot.
Bir diğer bilmecemiz. Doktorun sağ koluyum, onun ayrılmaz parçasıyım. Dikiş, iğne, yara sarmak, işimdir benim koşturmak. Evet, nedir bu bilmecenin cevabı? Doğru söylüyorsunuz. Hemşire. Ülkenin güvenliğini sağlar, hırsızları yakalarım. Polis. Bir elinde yumurtası, bir elinde unu. Çırpıyor, çırpıyor, birçok ekmek yapıyorum. Bilin bakalım ben kimim? Fırıncı. Yürüyerek dolaşırım, her eve mektup taşırım. Postacı. Testere ile keser, çivileri çekerim. Tahtayı ise masa yaparım. Bilin bakalım ben kimim? Marangoz. Harikasınız. Kumaşları seçerler, makas ile biçerler. Ölçüyü iyi alır, sonra giysi dikerler. Bilin bakalım ben kimim? Yine bildiniz. Aferin size. Tabii ki de terzi.
Başında büyük şapkası, elinde ise kepçesi. Lezzetli yemeklerin odur ilk deneyicisi. Acaba bu kim? Aşçı. Saçları keserim, sakalları ise tıraş ederim. Bilin bakalım ben kimim? Berber. Yaraları sararım, hastalara bakarım. Bembeyaz ise giyinirim. Tabii ki doktor. Hem anneyim hem baba, hem kardeşim hem abla. Yorulmam öğretmekten, sevgimi herkese dağıtırım ben. Harikasınız öğretmen. Notalara ses veririm. Bazen tek, bazen birlikte şarkı söylerim. Şarkıcı. Haberleri okurum sabah akşam sizlere. Sporu, hava durumunu iletirim herkese. Acaba bu kim? Doğru cevabı duyar gibiyim. Spiker. Harikasınız. Her yeri dolaşırım. Uzakları aşarım. Dünyadan yurttan size her gün yazı yazarım. Bunu da bildiniz. Gazeteci. Korkar herkes yangın olunca. Ben koşarım oraya çabucak. Korkusuzum, cesurum. Yangınları söndürmekte ustayım. İtfaiyeci. Önce kağıtlara çizerim. Sağlam olmasına dikkat ederim. Gördüğünüz yüksek binaları, şirin evleri ben yaparım. Bunun cevabı ise mimar. Başında beresi var. Renkleri karıştırır, harikalar yaratırım. Bilin bakalım ben kimim? Ressam.
Elimde kocaman bıçak. Sakın korkmayın ancak keserim en güzel etleri. Yaparsınız en leziz yemekleri. Bilin bakalım ben kimim? Kasap. Harikasınız çocuklar.
Erkekler gider, geceleri nöbet bekler. Asker. Hayvanlara bakarım, yaralarını sararım. Ben de bir doktorum. Bilin bakalım ben kimim? Veteriner. Domates, biber, patlıcan bulunur bende her zaman. Üzüm, kiraz, elma da var. Ne ararsam bende var. Manav. Havada dolaştırırım, yolcuları hızla ulaştırırım. Bilin bakalım ben kimim?
Pilot.